Oluruz. Aileyi bölmeyelim efendim. yetmiş sıfır iki.
kırk altıyı tamamladıktan sonra buraya gelsin.
kırk altı tam.
Şimdi bu kaçıncı şey?
Burası ikinci. Beş nolu otobüs.
Beş nolu.
Perona geç. Bak. Şimdi mi yani?
Yani az önce
Az önce yaptıysa.
Depremin olduğu ilk zamanlardan beri biz burada depremzedeleri karşılama, yerleştirme görevi yapıyoruz. Bugün de burada oluş amacımız aslında son bir haftadır seçimlerden dolayı memleketine gidip oy kullanmak isteyen vatandaşlarımızın gidişlerinde kolaylık sağlamak ve e, tarifeli uçak biletleri ve tarifeli otobüs biletleri bittiği için bugün vatandaşlara kolaylık olsun diye Valilik ve AFAD Koordinasyonu'nda bir otobüs kiralama işlemi yapıldı. Ve yedi tane ile buradan vatandaşlarımızı ücretsiz olarak gönderiyoruz. Yarın da yine aynı araçlarla geri dönüşlerini sağlamak amacıyla burada hizmet veriyoruz. Hatay'a mesela onuncu otobüsümüz kalkmak üzere. Bugün akşam gece saatlerine kadar diyeyim, akşam erken olur, gece saatlerine kadar gelen bütün talepleri karşılamak üzere yaklaşık yedi bin kişinin gidişini planlamaktayız. Yani yedi bin kişiyi oraya ulaştırıp oylarını kullanmalarını sağlamak için burada varız.
Hatay, Antakya'da oturuyorduk. Antakya'nın Saraykent Mahallesi. Depremzedeyiz. Başvuru yaptık. Dedik seçimimizi oradaydık. Sonradan dönmek zorunda kaldık çocukların psikolojisi için. Dedik bari Ankara'ya gelin, biraz morali düzelsin. Çünkü evdeyken gece yarısı bile uyumuyorlar. Lamba sallansa deprem diye tekrar tekrar anıyorlar. Oyumuzu kullanıp geri dönmek için AFAD'a başvurduk. Dedik ki seçimimizi kullanmak için oyumuzu Hatay'a dönmek istiyoruz. Onlar da memnuniyetle karşıladılar. Tabii dediler. Saat beşte terminalde olun dediler. Yardımcı olacaklar dediler. Sağ olsunlar. Geçici olarak gelmiştik ama ev bakıyoruz Ankara'da devam edebilmek için. Fay hattının olmadığını bildiğimiz için rahatlıkla güvenebildiğimiz şehir.
Hataylıyım. İskenderun ilçesinde yaşıyordum depremde. Evim, evimiz ağır hasarlı, Latife Akyürek. Ee, oy kullanmaya gidiyoruz. Beşte burada olmamız için arandık. Şu an şu şekil, şu an geldik. Kaydımızı yaptıracağız. Yardımcı olurlarsa çok sevinirim. Tekrar döneceğiz çünkü evlerimiz yok. Yakınlarımız çadırda yaşıyorlar. Ee, birkaç gün yakınlarımızı gördükten sonra tekrar döneceğiz oğlum. Sözün bittiği yer Hatay.
Başka bir şey diyemiyorum. Çünkü çok yakınlarımı kaybettim. Canım çok acıyor aslında. Şu an enkazlarla karşılaşıyorum ve çok üzgünüm. Bir Hataylı olarak çok üzgünüm. Allah herkese sabır diliyorum, yardım etmesini diliyorum. Bir an önce evlerimizin olmasını diliyorum. Önümüzdeki süreç çok uzun ama umarım iyi olur oğlum.
Hatay on bir yolcuları araç içine.